Turgay Güler Akşam Gazetesi. Kemal Bey on altılı masa konusunda çok haklı. C H P üyesi Cüneyt Kaya, Saadet, Gelecek ve Deva partileri için mahkemeye başvurdu. Alayı için nitelikli dolandırıcılıktan suç duyurusunda bulundu. Dava dilekçesinde bu partilerin başta Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere tüm C H P'lileri dolandırdığını iddia etti. Karamollaoğlu, Davutoğlu ve Babacan rahat olsunlar. Bu davadan bir şey çıkmaz. Zaten söz konusu suç duyurusunun hedefi de kendileri değil, Kemal Bey. Cüneyt Kaya bir şey anlatmaya çalışıyor. Özellikle diyor ki bu üç partinin oyu yüzde bir bile değilken nasıl oldu da kırk milletvekilini bunlara kaptırdık? E haklı. Sadece o demiyor ki C H P yandaşları da yirmi sekiz Mayıs akşamından itibaren koro halinde bu türküyü çağırmaya başladılar. Birçok C H P'li isim de böyle olunca da haliyle C H P tabanında kazıklandık algısı oluştu. Cüneyt Kaya da bu algıyı yargıya taşıyarak Kemal Bey'e mesaj gönderiyor. E haklı. Birçok C H P'li isim de bu üç parti üzerinden liste dışı kaldı. Onların da öfkesi var. Buraya kadar her şey normal. Zira bu partilerin Millet İttifakı'na zerre katkısı olmadı. Bedavadan kırk vekil kaptılar. Hazimeti de Kemal Bey'in sırtına yıktılar. Kamera karşısına geçip iki kelam bile etmediler. Sanki seçime bir tek Kılıçdaroğlu girdi. Uzun lafın kısası seçim bitti, kırk vekil gitti, ortaklık sona erdi. Hal böyleyken Kemal Bey dün partisinin grup toplantısında gerekirse on altılı masa kurarım demez mi? <laughs> Gülmeyin. Kemal Bey doğru söylüyor. Bu konuya birazdan değineceğim ama araya şu hakikati sığdırayım. Kemal Bey bir yere gitmiyor. Genel başkanlığı bırakmıyor. Buradayım diyor. Dönelim şimdi konumuza. Yerel seçimlere Kemal Bey tek başına nasıl girsin? H D P'siz İstanbul'u, Ankara'yı, hatta İzmir'i nasıl alsın? Mümkün değil. Hadi İmamoğlu çıksın ve on altılı masada nereden çıktı falan desin. Hadi diyemez. Bitmedi. H D P ve İYİ Parti yerel seçimlerde C H P'ye destek vermek için bazı şehirleri isteyecek. Mesela İstanbul C H P'nin, Ankara İYİ Parti'nin, İzmir H D P'nin olacak. Deva'ya, Geleceğe ve Saadet'e de uygun şehirler yahut ilçeler bulunacak.
Mesela Kadıköy'ü Saadet'e, Şişli'yi Deva'ya, Beşiktaş Geleceğe. Olmaz demeyin hemen. kırk milletvekilini güle oynaya veren Kemal Bey bunu mu vermeyecek? C H P'liler yine suç duyurularına hazır olsun diyelim. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.